Evet arkadaşlar, Red Ball 3'ün 15. bölümünden başlıyoruz, tamam mı? 20'ye kadar oynayacağız arkadaşlar.
Evet. Bunu oynayacağız. Bunu oynayacağız.
Evet. Bakın 15'ten 20'ye kadar oynayacağız.
Bana böyle geliyor sırayla.
Evet, ilk önce videoya başlamadan önce kaç tane like gelsin? 100 tane gelsin mi?
3 tane gelsin, 3 tane istiyorum.
Arkadaşlarına söyle, 100 tane like.
3 tane like istiyorum.
Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım.
Orada batını da var.
Hadi başlıyoruz. 15'ten 20 kenarına mı koyacağız?
Yok.
Dur bekle bir. Şu demir kırılıyor mu? Demir dur. Bekle. Bak şimdi. Bekle bir. Buradan bir şey oluyor mu? Olmuyor. Bekle. Koş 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 koş. <laughs> Gördün mü ne oldu?
Ne oldu? Ama basma.
Bak şimdi. Bekle.
Ama basma, ucu kopu.
Kopsun.
Ne yapsın?
Tamam şimdi kopacak, açacak, kapıları açacak. Hadi hadi hızlı. Güzel, iyi açtı. Eymen bak şimdi bunu getireceğiz buraya.
Evet.
Sonra o arabayı alıp getireceğiz değil mi? Bak şimdi. Arabayı alıp getirelim.
Okay.
Sonra arabayı nasıl itikleyeceğiz oraya işte? He, üstündeyken itiklesek gider mi?
Evet öyle. Evet gider.
Bekle bakalım. Bak şimdi.
Hızlı titreme.
Tam yavaş itikledim ben. Nereye gidiyorsun ya? Yavaş itikledim ben. Bekle.
Çocuğum nereye gidiyorsun sen, salak mısın?
Öyle söylenmez.
Gidiyor da. Baba ben.
Dur bekle, son tamam. Yapamazsam sen yapacaksın, bekle. Öyle söylenmez, bir daha söyle, duymayacağım.
Ama
Söylenmez öyle, ayıp. Çocuklar öyle konuşmaz.
ama gidiyor.
Bak şimdi bak, açtık. Bak bunu ileri alalım. Bak şimdi. Bunu biraz daha yanaştıralım. Dur bekle. Hop. Bunu bu tarafa getirelim. Çok dibine kadar itiklemeyelim değil mi?
Evet.
Yoksa şeyi düşüyor. Bak şimdi. Ayarlayacağım bak ben şimdi bunu Eymen bak. Oynama, hayır. Bak bak.
Oynuyorum.
Yavaş ya, nereye gidiyorsun? Bu kadar itiklemedim ben. Aa, yavaş itikleyince gidiyor bu. Bak şimdi. Hop. Çıkalım üstüne. Bak şimdi Eymen. Hızlı mı itiklememiz
Evet.
Hızlı atarsak düşüyor ama.
Tamam.
Çabuk.
Gitti.
Bekle şimdi. Bak bakalım. Bununla beraber itikleyebileceğiz mi ona bakalım. Böyle yapsak. Bak şimdi. Tamam.
Böyle yapalım.
Ha, hızlı yapsak düşer mi oraya? Bak bak şimdi bak. Hop. Gördün mü?
Evet.
Anladın mı?
Anladım.
<laughs> Aa, gördün mü?
Bana ver, bana ver. Bekle olmuşsa ben de çıkacağım.
Bekle. Çık üstüne. Heh. Bekle şimdi. Aa, gördün mü?
He öyleymiş.
Nasıl çözdüm ama gördün mü?
Evet.
Atla üstüne bir daha. Hayır götürme.
Sürmeyeceğim.
Götürme, götürme, götürme. Götürme Eymen. Götürmeyeceksin, götürme. Çık üstüne, zıpla. Aferin sana. Süper oldu bu. Aha.
Lazım.
Aa, bu sen misin? Ana, burnun değişmiş.
Anam.
<laughs> Burnuna ne oldu senin?
Benim oğlum değişti.
Hadi bakalım. Zıplaya zıplaya gideceksin hadi.
Boing.
Ben deneyeyim, ben de.
Bana bir şey yapmış.
Bak bak bak.
Olmuş.
Şunlar kırık mı ki acaba? Bak. Hayda, kırıkmış. Tamam, böyle yapalım.
Hayda.
Kenara çarpmayacağız mı? Şu yıldızı da alalım o zaman. Dur bekle. Son anda. Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Hayır. Hayır. Hayır. Hayır.
Şu mavi gelsin, mavi.
Hayır.
Mavi. Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır.
Aha, geldik buraya. Bu zormuş ya Eymen.
Zormuş.
Allah. Allah. Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk. Hop.
Çabuk gel. Çabuk.
Hop. Hop. Eyvah.
Bekle ben beyazı
Eyvah.
ben yapacağım.
Hadi.
Ben yapacağım.
Mavinin üstüne.
Bekle. Bekle.
Düşmedin, düşmedin, düşmedin.
Düşmedim.
Şimdi düştün. Hadi bak bu son. Sonra bende. Hayır. Dur.
Hepsi gitti.
Bak ama acele ediyorsun. Bak bak bak. Bak bunun üstüne zıplayacağım. O gelene kadar bunun üstüne zıplayacağım bak. Eymen bak. O nereye gidiyorsa sen de oraya gideceksin bak.
Ben de beyazı yapacağım.
Bekle.
Beyazı yapacağım ben.
Dur dur.
Ben beyazı yapacağım.
Eyvah, tek zıplama kadar hakkım var.
Tek.
Evet, bir sefer.
Hayır. Hadi sen devam et.
Ben de.
Bir sefer zıplayacaksın. Sırayla gideceksin. Tek tek. Hemen.
Ya.
Haydi bir tane daha dene hadi. Tamam aşağı düş, aşağı düş. Bir daha baştan dene. Aşağı düş, denersin Eymen.
Gel verme. Gel verme.
Tamam hadi.
Gel verme. Gel verme.
Zıpla.
Vermeyeceğiz. Buradan tek zıplamam gerekiyor.
Hadi tamam.
Zıplayacaktım. Aa!
Hadi tamam tamam başladı.
1, 2, 3.
Uf, ben bırak bana, bırak bana.
Ah.
Bak şimdi bak. Bak.
O zaman tek zıplayacağım. Tek zıpla, tek tek.
Zıplamadı, bekle. Tamam tamam anladım ben onu, bekle. Beni bekle. Hop. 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 Hadi. Hop. Geçtik be.
Yes.
Çok iyi oldu be. Zor bölümdü, geçtik.
Ah, ah, ah,
Allah, düştüm bile. Acele etme, acele etme. Çok acele ediyorsun, acele etme. Zıpla. Acele ediyorum, bekle gelsin.
öyle bir şey buldum.
Dur bekle, dur.
Ya öyle bir şey bulmuştum.
Sen acele ediyorsun, bekle, bak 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 şimdi bak.
Bunun çok büyük olmuştu.
Bak bak. Hayda, düştük direkt. Hoppa. Gel gel buraya, nereye gitti ya?
Nereye gitti ya?
Kızdırdı beni. Of ya, niye gidiyor? Bak şimdi Eymen.
Bilmem.
Bak. Hayda. Arkadaşlar düşen düşene. Hop. Hop. Uf, geçtik be.
Ben
Bak. Buradan zıplayacaksın.
ah sabah.
Dur dur dur. Ucuna geleceksin, zıplayacak işte. Geçemiyorsan geçeyim. Dur dur dur.
Bekle.
Tamam hadi. Olmadı, dur. Bekle.
O da düşeceğiz.
Tamam, zıplama işi bende. Bak. Uf, dur bakalım. Zor zor burası.
Ya çok hızlısa.
Hayda. Hızlı olmam lazım. Bak şimdi. Hop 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 hop. Bir tane daha. Hadi. Hop. Uf, son anda.
O da iki yıldızı.
Dur bakalım.
Kusura bakma.
Yıldızı da şey yapmam lazım. Bekle. Allah dur.
Ben yapayım, ben yapayım.
Dur dur bekle. Dur dur dur. Gidiyor bekle. Bekle bir. Bak şimdi bunu atacağız. Koş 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 üstünde. Allah. Vallahi yakalayabilir bizi. Al al al. Hemen.
Kaç kaç ezmesin seni. Aa, onun üstünden zıplayacaksın Eymen. Arabayı geri mi itiklemen lazım? Geri itikle bakalım. Allah Allah. Üstünde kalsaydın alttan geçecekti galiba. Dur baştan deneyelim. Dur. Dene bakalım hadi. Aa, buraya kadar attı bizi. Dur burayı ben zıplayayım dur. Zıplayayım mı? Dur öyle zıplanmaz. Dur dur. Dur bekle be. Tam zıplamıştım be.
Boing.
Dur bekle. Halledeceğiz. Atlama işi bizde.
Ah.
Uf son anda.
Evet.
Bak şimdi bekle bekle bir bekle bekle. Bak. Bak sonra bunun üstüne çıkmamız lazım. Anladın mı? <clears throat> Hadi hadi hadi. Evet kapalı kapalı. Hah geçti gördün mü?
Evet.
Ya bak sonra 1 2 attı geçtik be.
Geçtik be.
Dur bakalım kaçıncı bölüme gelmişiz. Bekle bekle Eymen. 18. bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Devam.
Helikopter.
Aa helikopter gelmiş. Buna mı bineceksin?
Evet.
Bin bakalım. Nasıl çalıştıracağım? Aha çalıştı. Koltuğuna otur, koltuğuna otur. Bekle, bekle. İçeride bekle. Bekle, oynama. Oynama, bekle. Bırak bakayım. Bak şimdi. İçine bindim mi çalışıyordu işte. Bak. Aha. Ana helikopterle uçuyoruz. Eymen uçacak mı?
Ah evet.
Al al. <clears throat> Yukarı yukarı.
Ah.
Yukarıda basman lazım yukarı gitmesi için.
Basıyor yukarı.
Ha. Hadi bakalım.
Yukarı basıyordum.
Evet. Hadi çık. Üstten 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 gideceğim. Bin bakalım içine.
Yiyeceğim.
Bekle. Heh. Yukarı doğru git. Basarsan yukarı gidiyor. Heh. Çarpma yukarı. Yukarı çarpmayacaksın ya. Dur ben gideyim. Sen gidemeyeceğim bununla. Belli oldu. Bak şimdi.
Sanki oraya çarpmayacağım. Bak şunlara çarparsan patlıyor.
Tamam tamam onu anladım. Sen çarptırıyorsun. Bak. Uçacaksın. Oo tamam. Havalan havalan.
Yukarı da bas.
Hop. Yukarı yukarı yukarı.
Ya ona da bas.
Yok yok dur ona basmaya gerek yok herhalde dur.
Gene git.
Bak buraya gelecektik demek ki. Aha. Helikopter iniş yerine geldik.
Bak. Bak. Ya ona da basman gerekiyor.
Dur gidip basayım o zaman. Dur, gidebilecek misin sen? Dur bekle bir bekle. Eymen. Bekle bir bekle. Bekle. Dur bakalım. Anladım. Niye binmiyor? Hadi.
Hadi biz sevelim.
Dur baştan o zaman. Oradaki düğmeye nasıl yapacağım ki ben?
Yapacak kuyruğuyla yapacaksın.
Allah Allah.
Kuyruğuyla yapman lazım.
Tamam. Öyle mi yapılıyor? Kuyrukla mı?
Evet, kuyrukla.
Allah Allah, ben bilmiyorum. Sen nereden biliyorsun?
Kuyrukla yapılıyor.
Arkadaşlar kuyrukla.
Eren çocuklar dedi.
Hadi bakalım.
Dur bekle ben yapayım.
Tamam dur bakacağım dur. Oraya bir iniş mi yapsak acaba?
Yok. Bas.
Patladı be. Tüh. Bekle bakalım.
Ben yap. Sen içine bin.
Orası zor zor.
Ondan sonra ben
Suyun içinden gidelim bakalım. Bak gitmiyor. O zaman buradan. Peki buradan zıplayabileceğiz mi?
az deneyeyim mi?
Bekle bakalım. Hop. Aha battık. Dur. Dur bir sefer daha deneyeyim sonra sen yap, tamam mı?
Ah, ben helikopteri sürüyorum.
Tamam dur bekle. Ama şeyi yapamazsın ki.
Bak
Dur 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 bir şeye. Şu düğmeye basalım ondan sonra sen devam et, tamam mı?
tamam, düğmeye bas, ben devam edeyim.
Tamam bekle. Bakalım geri gidiyor mu? Hah bastık. Gördün mü?
Evet.
Dikkatli olmamız lazım. Yukarı yukarı yukarı. Son anda. Oo geldik.
Geldik.
Hadi bakalım.
Ben de mi?
Heh, hadi bayrağa git. Zordu ama gördün mü?
Evet.
Zor bölümü geçtik.
Evet.
Bir başladı. Koş. Yanardağ patlıyor. Oo arkandan geliyor. Kaç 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 kaç. Durma sakın durma. Zıpla. Eyvah. Oradan zıplarken havaya sıçraman lazım. Dur ben zıplarım. Sen git. Koş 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 koş. Hoppa. Kaç kaç kaç. Kaç.
Ah.
Bekle bakalım.
Ben de.
Çözeceğiz çözeceğiz. Yapacağız. Aa, şöyle dur bir dur bekle.
Ben de.
Şuradan şuraya atlasak bak bekle bir şey bakayım çözeceğim. Bakayım olacak mı? Dur her şeyi deneyeceğiz. Gördün mü? Çabuk çabuk. Geçtik be. <laughs> Nasıl geçtim gördün mü arkadaşlar?
Ah.
Sonunda geçtik. Aha.
Olsun olsun.
Son bölüme mi geldin?
Evet.
20. bölüm ona göre. Ha vuracaksın ona. Vurursan ona üstten vuracaksın. Üstten vuracaksın, kafasına vuracaksın. Heh.
Olsun olsun olsun.
Bak azalıyor. Aferin sana. Vur bir daha. Altına geçme sakın. Altına zıpla, üstüne zıpla. Bak. Altına geçersen senin hakkın gidiyor. Heh. Aferin. Kaç bu tarafa kaç. Kaç. Zıpla zıpla zıpla. Heh. Üstüne çıkacaksın. Üstüne zıpla üstüne. Hoppa. Aferin, az kaldı. Bir tane daha. Vur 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 vur. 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 Vur, az kaldı az.
Geliyor.
Vur bir tane daha. Yendin. Aferin sana. Arkadaşlar 20. bölümü geçtik.
Aa, sana geliyor.
Ne geliyor? Kurtardın. Kim o?
Hı.
Kız arkadaşı. Nasıl kurtaracaksın Eymen? Yıldızları mı alacaksın? Yo. Kurtarmalısın onu. Heh, aferin sana. Vur vur. Eyvah, sen gittin, o da geldi. Hadi bekle bekle, geldiği zaman vurduğunda o tarafa gidecek, anladın mı? Bekle, bu tarafta bekle. Bekle, geliyor. Kız arkadaşı geliyor, bekle. Buraya gelince koşarak koşarak zıplayacağım, vuracaksın, anladın mı?
Tamam.
Geri git biraz. Bekle. Bekle. 2. Bekle. Koş koş koş. Çok erken geldin ama. Vur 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 vur. Bıraksa hadi. Kurtardın, aferin sana. Düşme. Arkadaşlar kız arkadaşını da kurtardı Eymen. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Bekle, bir şey geldik.
Bak. Ya.
Bekle, bir şey geldik.
Kurtardın mı?
Bekle.
Bak bitti bitti. Arkadaşlarına ne diyeceksin? Arkadaşlarına ne diyeceksin söyle.
Bay bay.
Arkadaşlar videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Son bölüme geldik. Bir dahaki videoda, yeni videoda beraber olacağız arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.